Nohut bizim işimiz. Anadolu kadınıyız, çok çalışırık.
Değil mi? Ama böyle ederseniz yarın sana patosa da verdirirler yani.
Evet. Bana mı? Tosa da veririk. İşimiz.
Patos da yaparım diyorsun ha?
Yaparım işimiz.
Maşallahım var ya. Elinize sağlık bakayım. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abim, güle güle.
Görüşürüz. Siz olmasanız nohut yolan yok herhalde değil mi?
Yok.
Bayağı kaç gün oldu?
Nohut yolduran bizim.
on beş gün oldu mu? Bir ara çektim.
Nohut yolduran beni buluyor abim.
on beş Leyla Çavuş'tu değil mi?
Ee, Leyla Çavuş ya.
İyi, vallahi semaveriniz de süpermiş.
Gel.
Şöyle çekeyim mi ya?
Semaverimi çek, bizi çek.
Eski kara çaydanlık yok he mi?
Yok. Şu işte Karaçay'dan.
Ama şöyle bir gölge yeri olsa değil mi?
Gölgemiz de yok. Dayı bir de ağaç dik buraya. Kayısı dik dibinde yolarık, onda yerik kayısıyı.
Ee. <laughs>
Vallahi şey yerim aslında ben buraya evde ağaç.
Nasıl? Şimdi buradan sonra ne yapacaksın? Nerede başlıyor yapacağınız iş yap?
Buradan sonra mı?
Hı hı.
Duvanlı da var bir daha, yamanlı da var.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Buralar hep böyle duvar yaptın, ekip biçiyorsun. Ev yapmıyorsun yani.
Ya benim oğlum var, ona şey yaptım, aldım burayı.
Hı. Bakayım.